Şile Belediyesi Atık Getirme Merkezi'nde öğrencilere eğitim vererek çevre bilinci kazandırıyor. Geri Dönüşüm Hareketi'nin önemli bir yapı taşı olan Şile Belediyesi Atık Getirme Merkezi, ilçedeki okulların öğrencilerini ağırlayarak geri dönüşüm hakkında interaktif bir eğitim uyguluyor. Eğitimler alanında uzman eğitmenler tarafından veriliyor. Öğrencilere sürdürülebilir ve yaşanabilir dünya için sıfır atık ilkesi uyarınca kağıt, plastik, cam, ahşap gibi geri dönüştürülebilen tüm atıkları Atık Getirme Merkezi'ne getirmelerinin önemi anlatılıyor.
Burada bize geri dönüşüm atık e, yerlerini gösterdiler. İleri atık e, yerini gösterdiler. Bayağı güzeldi. Böyle kozalaktan bir şey yaptık.
Burada çocuklarımızla beraber geri dönüşümün ne olduğunu tekrar keşfediyoruz. Kendi evlerinden getirdikleri atıklarla beraber neler yapabilirler? Ee, onları nasıl kullanabilirler? Bunu görüyoruz, öğreniyoruz. Dışarı, daha sonrasında dışarı çıkarak onlarla beraber atıklarımızın türlere göre ayırmayı, hangilerinin tehlikeli olduğunu, hangilerinin tehlikesiz olduğunu öğreniyoruz.
Benim burayı çok sevdim. Burada bir sürü insanlar geri dönüşüm için bir şeyler getiriyor ve buradaki e, geri dönüştürülen şeyler insanlara çok fayda oluyor. Çevremiz kirlenmiyor, hayvanlara yararlı oluyor.
Çeşitli oyunlar ve geri kazanım etkinlikleriyle atık türlerinin neler olduğunun bilinmesi ve ayrıştırılarak biriktirilme alışkanlığının kazandırılması sağlanıyor.
Bu görmüş olduğunuz mekanda geri dönüşüm eğitim atölyesi. Okullarımızda eğitim gören çocuklarımızın bu alanda geri dönüşümü nasıl dönüştüreceklerinin eğitimi veriliyor. E, aklınıza gelebilecek olan işte cam kavanozlardan tutun, şişelerden tutun, kozalaklardan tutun, hayatımızın bir parçası olan bu tür malzemeleri evlatlarımız burada eğitmenlerimiz sayesinde nasıl gündelik hayatımıza ortak ettiklerini, geri dönüştürdüklerini bizzat kendileri yapmak suretiyle bir farkındalık oluşturmuş oluyorlar.